Sakallarımın seyrekliğinden dolayı şikayetçiydim. Luis Bien kullanmaya başladım. Etkisini yavaş yavaş göstermeye başladı kısa zaman içinde. Teşekkürler Luis Bien.
Ürünler bugün elime ulaştı. Bugün itibariyle de kullanmaya başladım. En kısa sürede etkisini göstereceğine inanıyorum. Teşekkürler Luis Bien.
Luis Bien'den sakal serumu almıştım. Sakallarım sıfır noktasındaydı. Yaklaşık şişesi de bitmek üzere. 20 gün kadar kullandım. Ve sıfır noktasından şu an bu duruma gelmiş durumdalar. Ve bu sadece 2 günlük tıraş. 2 günde hemen tüyler kendini belli etmeye başlıyor. Yani tüy değil artık bunlar kıl halini aldı Luis Bien sayesinde. Hiç tüy yoksa tüy oluşumunu destekliyor. Tüy varsa tüyleri kesinlikle kıla döndürmeye çok yardımcı oluyor.